Arkadaşlar bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve ben size karakterlerimi göstereyim tekrar. Ve sevdiyseniz yorumları yazmayı unutmayın. Bu kızgın halim. Bu da yaralanmış halim. Karma bez bağlanmış. Bu da normal halim. Tak, tak, dur, takım elbiseli halim. Yüzüm kızarmış halim. Ben hep böyle oynuyorum. Bir kere de hangi karakterle oynayayım? Diğer videolarda hangi karakterle bir video çekeceğim? Onları yorumları yazmayı unutmayın. Hadi çıkalım ve Survivor'a gidelim. Nerede? Ve burada. Gidelim. Ve uzun zamandır Survivor videosu çekmiyorum. Ve şimdi çekeceğim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. seksen abone olmuşum. Daha yeni fark ediyorum. Sizlere çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. yüz abone olursak çok memnun olurum. Sizler de kanalımı seviyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Neyse videomuza geçelim. Bu arada Roblox videosu çekmeyeceğim. Çünkü Roblox'ta bir bug var. O yüzden Roblox'a hiç gelemiyorum yani. Neyse devam edelim. Açılması biraz bekliyoruz tabi, uzun sürüyor. Ama çekeceğiz biz diyor. Yükleniyor. Kaynaklar yükleniyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Paylaşın. Arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. İstediğiniz zaman yorum yapabilirsiniz. Aa, en son ben burada kalmıştım. Buzlu bir yere gelmiştim. Uy, bayağı bir kar esiyor. Benim kırmızı iki oltam vardı. Aa, evet. Kırmızı iki diye bir oltam vardı. Zincir zırhı giyeyim bari. Ayaklığımı giyeyim. Dur. Ne biliyorsun? Koruma iki. En iyisi ben bunu giyeyim. Başka ne zırhım var? Başka yok. Yemek yiyip dışarı çıkayım.
Allah kaç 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 kaç. Öleceğim, koş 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 koş. Oyunum kasıyor neden ya? Şu anda kill E çekerdim ama benim köpeklerim var. O yüzden çekemiyorum yani. Yoksa çekeceğim bir kill E. Etse. Of, burada değil. Bir türlü bir yer bulamadım ya. Oyunum çok kasıyor. Ben buraya nasıl geldim? Hatırlamıyorum ben hiç. Aa, kaldım yanımda. Aa, ağaçlar çok değişik. Çok güzel de gözüküyor. Allah korusun. Ay. Ben bunu ya vuramıyorum ki. Sen beni mi öldüreceksin? Ne oldu? Öldün işte. Neyse, devam edeyim ben de. İki dakika bir durun. Geldim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ağaçlar bayağı bir güzel gözüküyor. Aa, bunlar çam ağacı ama hep kar yağdığı için karlı çam ağacı oluyor. Çok küçük ve çok hoş gözüküyor. Ormanın içinde çok... Aa! Ben bunu almalıyım. Bu çok güzel. Bunun adı neydi ya? Bilenler yoruma yazsın. Bir tane kova alıp onu yapacağım. Onu alacağım işte. Adını unuttum ki.
Neymiş? Ha, kar tozu. Niye böyle oldu be? Bak oldu. Buna batarsak batıp ölüyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Neyse gezelim, bir keşfe çıkalım. Güzel şeyler var mı? Allah düşüyor. Şu anlık bir şey gözükmüyor. Normalde bu biyomda, bu karlı biyomlarda köy çıkma ihtimali yükseliyor. Şurada ipeksi dokunuş bir tane de kazmam olsaydı biz biraz buz kazacaktım. Oyun çok kasıyor ya. Bu arada kod videosu istiyorsanız yüz abonede çekerim. Ya da doksan. doksan abonede çekeceğim. doksan abonede kod videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. Oyunum çok kasıyor ya. Keşke kasmasa da. Ay hayır, düşme düşme düşme. Ya. Hay buz oldu. Ha, aldım. Yemeklerden de toplayayım bari. Gelmişken topluyorum.
Hedefimiz yüz abone bu arada. Tekrar söyleyeyim. Yarım kalbim var. Allah. İnşallah bir yerden bir, birisi saldırmaz bana. Oh, ay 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 koş kaç. Creeper creeper koş koş. Bu ağaçların rengi niye böyle değişik? Beyaz yerine başka bir renk. Neyse bunu sorgulamayacağım. Çünkü kaçmam. Hayır hadi koş. Geliyor mu? Oh, gel gelmiyor. Neyse. Oyunum çok kasıyor ya. Ben ne yapacaktım? Ha, tekne yapacaktım. Böyle tekne yapılıyor herhalde, evet. Dur basmadım. Baltaya bastım. Hah. Şimdi hayvan gibi hızlı gideceğiz. Ya niye binemedim? Ha. Kalkanımı çıkarttım ya, böyle çok kötü ve garip gözüküyor. Bismillah. Of. Hay hay. Tam tam tam. Çok kasıyor. Nasıl bir şey bu? Hay hay. Çok kasıyor. Çok kasıyor oyun ya. İneceğim. Bunu kıracağım.
Kar tozu tavası. Bu bayağı bir güzel ha. Suyu bırakıp bir tane daha bulursam alacağım. Keşke Ender Pearl'üm olsa da şurada atsam şuraya ve gidip orada kartozun alıp bir tane daha Ender Pearl'üm olsa atsam, aşağı inip yoluma devam etsem çok iyi olurdu ama öyle olmuyor işte. Bunlar batan kar mı? Ah, çok şanslıyım, hemen böyle burada buldum yerde. Tekten nasıl elime geldi, ben kırmadım. Kırdıysam ben görmemişim. Ben yürümüyorum ama yürüme sesi geliyor. Neyse gidelim. Ben bunlara batıyor muyum şu anda yoksa deri bota ihtiyacım var mı? İhtiyacım olmasaydı size bir taktik gösterecektim. Neyse, eve ölürsem gidip deri bot yaparım bir tane, size gösteririm. Aa, kar tilkisi. Kar tilkisi. Bu oyun kar tilkisini gördünüz mü? Bu çok nadir. Öldürsem içinden bir şey çıkıyor mu? Nadir olduğunu bilmiyorum ama çok güzeller. Beni tuzağa düşürüyor. Hay hay hay, bulmak istemiyorum. Bulmak istemiyorum. Neyse. Yoluma devam ediyorum. A, batık mı? Batık gemi mi? Yoksa ben mi yanlış? Bakın şuradaki. Batık gemi. Yo. Bir gidip bakalım. Ha, ben bunu biliyorum. Ben videonun başında hani kendimi kapatmıştım ya. Orada o işte onlar.
Öldürdüm hemen. Bir tane bile vuramadı. Orada ne var? Orası köy mü? Değil mi yoksa? Ben ne yaptım beni vurmaya geliyor? Ya bir suya düşmediğim kalmıştı. Ölmek istemiyorum. O kadar köy buldum. Geliyor. Geri botum olsa da kaçardım. Koş. Geliyor. Peşimi bırak. Peşimi bırak çabuk. Bunun yukarı çıkması yok mu ya? Yukarı çıkayım da videoyu kapatayım. Hay hay hay. Hay, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Şuraya gidip videoyu kapatacağım. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hedefimiz yüz abone, unutmayın. doksan abone yapınca kod videosu çekeceğim. Ona göre. Diğer videolarda görüşürüz. Ve bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşmek üzere.